Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, Bakara suresinden devam ediyoruz. 20. ayet-i kerimeye geldik. Bakın 20. 2 böyle yazılıyor. 20. 19 bitti. 20. ayet-i kerimeye hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yekâdul berqu yekâdul berqu yahdafu ebsarahum. Bir daha okuyalım. Yekâdul berqu yahdafu ebsarahum. Galgale yapıyoruz. Sonra bütünlüğünü sağladıktan sonra buraya kadar okumaya çalışın. Yekâdul berqu yahdafu ebsarahum kullama çekiyoruz meddi munfasıl şeddede. Kullama edâ yine uzatıyoruz. Niye? Çünkü sebeb metten kırık hemze gelmiş. Edâ lehum meşev. Burada da lehum meşev mim mime uğrayınca böyle <clears throat> tutuyoruz, hemen bırakmıyoruz. Lehum meşev fihi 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 uzatmadık. Ve izâ uzatıyoruz. Meddi munfasıl harfi metten elif, sebeb metten dik hemze, meddi munfasıl. İzâ ezleme ezleme ez değil. Kalın olduğu için bak kalın okuyacağız. Ezleme aleyhim kâmu <clears throat> velev şâ'allahu Allahu şâ'e derken meddi muttasıl. <clears throat> Velev şâ'allahu lezehebe leze peltek lezehebe bisem'ihim bisem'ihim ayına dikkat. Bisem boğazınızı sıkın esreli bisem'ihim ve ebsarihim. Buraya da dikkat, galgale yaptık. B harfi galgale harflerindendi. Ve ebsarihim İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Bakın buraya dikkat. Şeddede tutuyoruz. Sonra bağlıyoruz Allah lafzının lamına kalın olarak. İnnallâhe, innallâhe ala kulli şeyin ihfa yapıyoruz. Şeyin kadir. Ra harfini ince okuyoruz. Çünkü ra harfi kendinden önceki harfe bakılır. Esre ise ama hareke yok. Bir öncekine bakılır. Esre ise bu ra'yı ince okuruz. Kadir. Kadir olmaz yani. Evet, devam ediyoruz. Ya çekiyoruz meddi munfasıl. Ya eyyühen nâsü u'budu. Nasıl okuduk burayı? Bakın dikkat edin. Eyyühenne tuttuk. Eyyühenne su'budu. Su'yu ayna cezimledik. Su'budu. Eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî. Rabbekumullezî. Peltek. Halakakum vellezîne min qablikum vellezîne min qablikum. Devam ediyorum. Burada ihfa yaptık. Min kaf harfi ihfa harflerinden. Dilimiz damağımıza değmedi. Min kab galgale yaptık B harfi. Qablikum leallekum tettekûn. Evet. Bir daha okuyalım. Leallekum tettekûn. Tettekûn. Evet, bu ayet-i kerimede kalmış olalım.